Merhaba sevgili teraziler, sevgili teraziler burada mısınız diyoruz ve sevgili terazilere kalpten hoş geldiniz diyoruz ve burada mısınız diyoruz. yirmi dokuz Mart güneş tutulması sevgiyle ve şefkatle size gelsin. Şöyle diyeceğim ben size. Sevgi sabırlıdır, sevgi şefkatlidir, sevgi kıskanmaz, sevgi övünmez, sevgi böbürlenmez, sevgi kaba davranmaz. Sevgi şefkatin en büyüğüdür. Sevgi haksızlığı da sevmez. Sevgi inanır, her şeye umut eder. Aşkla başladınız, aşkla bitiriyorsunuz. Ne olacak haliniz sizin? Sizin harflerinizi incelediğimde zaman, Merkür, Venüs almış sizi buraya koymuş. Şimdi bu harfleri incelediğimizde gezegenlerde Satürn, Venüs ve Jüpiter. Üç tane gezegen bir şans veriyor size. O şans sizin için o kadar hayırlı ki. Kalben elinizi koyuyorsunuz. Kalben enerjinizle birlikte sıkı sıkı sarılıyorsunuz. Zamanınızı çok iyi değerlendireceğiniz bir sürecin içerisine giriyorsunuz. Şefkatli olan insanlarla birlikte evren bunu anlatıyor. E ben şefkatliyim, ben mutluyum, ben huzurluyum. Ben kendimi çok seviyorum diyorsun ya. Kendini severken insanları da çok seviyorsun. Buradaki enerjiyi şöyle anlatmak istiyorum. İşinde sabırlı ol diyor. Aşkında sabırlı ol diyor. Ailende, çocuklarında sabırlı ol diyor. Bir yola çıkacaksın, bu yola telaşla çıkma diyor. İmza atarken, kamu önünde olurken, ticarette mücadele verirken sabırlı ol diyor. Buradaki Mart'ın enerjisi Ağustos'a kadar sürebilir. Uyarayım gene sizi ben. Buradaki enerji sabırlı ol, sakin ol. Burada öğrenmen gereken sevgiyi, şefkati, merhameti hepsi alanınızın içerisinde çünkü. Aşkta, işte hangi yerde zarar varsa sabrının meyvesi gelecektir diyor. Çocuk mu istiyorsun? Gelecektir diyor. Ev mi istiyorsun? Gelecektir diyor. Değişim mi yaşamak istiyorsun? Gelecektir diyor. Her şey var. Anlık gerçek. Anlık. Melike dedi değil. Bu olacak diyor. yirmi dokuz Mart güneş tutulması aileyi anlatıyor. Siz sevgisiz yaşayamazsınız. Değişim var, ani yurt dışına çıkabilirsiniz, evinizi değiştirebilirsiniz, orada yaşayabilirsiniz. Ya da pasaport işlemleriniz var, vize işlemleriniz var, halledebilirsiniz. Şirketiniz var, şirketiniz aman aman iflas etti derken bir ortaklaşa birileri gelebilir diyor. Ya da şöyle her tersin bir düzünü göreceksiniz. Bu var. Yani böyle kaba taslak bir şeyler hop derken düzünü göreceksiniz. Ya da uzun zamandan beri tedavi görüyorsunuz, şifaya kavuşacaksınız. Bir anda nasıl oldu? Uzun zamandan beri ailenizin içerisinde bir anda hani diyorsunuz ya, Allah'ım çektirme.
Yaşlıdır, acı çeker, çocuğudur, odur budur derken Allah acılar vermesin. Ama buradaki bir e, şifayı da veriyor, kurtuluşu da veriyor. Ama diğer taraftan da bir merhametliği de veriyor. Yani acıyla tatlı arasında. Acıyla gidenler gelenler. Bunlar da olabilir hayatınızda. Hayat bir gündür, saniyeliktir. Yaşarsın ve biter. Saniye konuştum ve bitti. Senin alanın da böyle. yirmi dokuz Mart'ta güneş sınırını koy. Niye koymuyorsun sınırını? Seni üzen, seni kıran, seni incitenlere sınırını koy. Buraya kadar de. Ben bundan sonra artık yok de. Artık çocuk ruhluğumu da unuttum. Hayır. O çocuk ruhluğu her zaman içinde kalacak senin. Çünkü o beden sana çocuk ruhluğunu kaybetme diyor. Sadece sınırını koy. Canını yakana sınır koy. Hakkını yiyene sınır koy. Bir uyanışını verdi. E sınır koy diyor. Düşündüğüm her şey başıma geliyor. Sınırını koy. Sözcüklerine de sınırı koy. Güzel düşün. Şimdi her şeyim oldu. Ayna gibi. Tertemiz, berrak ve derinine girme, kaybolursun. Kim gördü aynanın arkasında, sen göreceksin bu aynanın arkasını. Derinine girmen için ulvi olman gerekiyor. Buradaki maneviyatın da sınırını koy. Yoksa aklını kaybedersin diyor. El Samet, El Batı ve El Ber. yüz yirmi iki kere oku. Şifa ile gelsin. Sizleri çok seviyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.